Evet arkadaşlar, herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Çok önemli bir haber vereceğim size. Lütfen videoyu sonuna kadar dinle kardeşim. Çünkü bu anlatacağım müjdeyle ilgili sadece bununla kalmayacağız. Farklı bilgiler de vereceğim. O yüzden sonuna kadar dinle. Şimdi bu müjdeli haberi eğer beğendiysen bu videoyu beğen tuşuna bas, kanala abone ol ve senden en önemli istediğim tek bir şey var. Şu videonun altında teşekkür butonu var kardeşim. O teşekkür butonuna basarak kanalımıza destek olur musun? Kaçınız destek olacak merak ediyorum. Çünkü çok yakın zamanda artık Ankara'ya, meclise, milletvekillerine giderek artık bunun da bu haberin de onaylanması için farklı farklı girişimler yapacağım. O yüzden kanalımızın ayakta durması lazım arkadaşlar. Sizlerden tek ricam, bu videonun altındaki teşekkür butonuna bas. Başka bir şey istemiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle birinci haberi anlatıyorum. Kredi ve kredi kartıyla ilgili bu borçların yapılandırılması, faizlerin silinmesi ve vatandaşın gelirine göre yapılandırılması, taksitlendirmesi için kanun teklifi verildi arkadaşlar. Onu biliyorsunuz. Bu birinci haber. İkinci haber, diğer yandan ev hacizi ile ilgili bildiğiniz gibi ev hacizi artık kendisinin ve ailesinin ortak kullanımına hizmet eden tüm ev eşyası artık haciz edilemiyor. Bunu da biliyorsunuz artık. Şimdi geçen sene maaş hacizi ile ilgili bir kanun teklifi vardı. O da mecliste duruyor hala. Ama şimdi bir kanun teklifi daha var. Ben bu kanun teklifinin %90 ihtimalle geçebileceğini düşünüyorum. Yani geçeceğini düşünüyorum. Çünkü isim vermek istemiyorum. Veren milletvekilinin vereceği kanun teklifinin geçebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi okuyorum kanun teklifini. Ülkemizdeki ekonomik koşullar ve yaşam maliyetleri göz önüne alındığında asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandıkları açıktır. 2024 yılı itibariyle net asgari ücretin 17.002 TL olarak belirlenmişken Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu Türk İş tarafından hazırlanan Nisan 2024 açlık ve yoksulluk sınırı raporuna göre 4 kişilik bir ailenin aylık gıda harcaması tutarı yani açlık sınırı 17.725 TL'dir. Bu veriler asgari ücretin bir ailenin yalnızca temel ihtiyaçlarını karşılayamazken hatta bununla ilgili yetersiz kaldığını göstermektedir. Sesim geliyor mu? Geliyor.
Asgari ücretle veya daha düşük gelirle yaşamlarını sürdüren vatandaşlarımızın büyük bir kısmı tüketici kredisi, kredi kartı borcu ve kredili mevduat hesaplarından doğan borçlarla mücadele etmektedir. Bu borçların haciz yoluyla tahsil edilmesi zaten zor durumda olan bu vatandaşların yaşam koşullarını da ağırlaştırmakta ve onları insan onuruna yaraşır bir yaşam sürme hakkından mahrum bırakmaktadır. Dediklerim çıkıyor. Asgari ücret yönetmeliğinin 4. maddesinde asgari ücret işçilerin gıda, konut, giyim, sağlık, ulaşım ve kültür gibi zorunlu ihtiyaçlarını günün fiyatları üzerinden asgari düzeyde karşılamaya yetecek ücret olarak tanımlanmıştır. Bu tanım asgari ücretin temel ihtiyaçları karşılamak üzere belirlendiğini ve kanaatimce bu ücretin borç tahsiline konu edilmemesi gerektiğini açıkça ortaya koymaktadır. İcra İflas Kanunu 83. maddesinde 4'te 1 oranında metne konulmuş olması, icra müdürüne aynı maddenin 1. fıkrasında tanınan takdir hakkını asgari ücret yönetmeliğine uygun olarak kullanmasını engellemekte ve borçlunun sahip olduğu asgari ücret hakkını zedeleyecek şekilde haciz tatbikine girişmesine neden olmaktadır. Asgari ücretle geçinen vatandaşların maaşlarının haciz edilmesi bu kesimlerin daha da yoksullaşmasına, toplumsal dengenin bozulmasına ve vatandaşlarımızın ödeme güçlüğü sarmalına girerek daha fazla borçlanmasına neden olmaktadır. Aynı zamanda bu durum vatandaşlarımızın yasal olarak kayıtlı bir işte çalışmak yerine, bak bak dikkat et buraya dayı, bak abim, ablam. Aynı benim dediklerimin hepsi tek tek çıkıyor işte yani. Bunları yıllardır anlatıyorum ben. <clears throat> Aynı zamanda bu durum vatandaşlarımızın yasal olarak kayıtlı bir işte çalışmak yerine kayıt dışı ve sigortasız çalışma eğilimlerinde arttırmaktadır. Bu da sosyal güvenlik sisteminde yararlanma oranlarını düşürmekte ve sistemin finansal sürdürülebilirliğini tehdit etmektedir. Bu bağlamda anayasamızın sosyal devlet ilkesi ve insan hakları evrensel bildirgesinde belirtilen insan onuruna yaraşır bir yaşam sürme hakkının doğrultusunda asgari ücretle çalışan vatandaşlarımızın gelirlerinin haciz edilememesi yönünde gerekli yasal düzenlemelerin yapılması elzemdir. Bu düzenleme toplumumuzun <clears throat> kırılgan kesimlerinin korunmasını sağlayacak ve sosyal adaletin tesisi yönünde önemli bir adım olacaktır. Tüm bu gerekçelerle kanun teklifimiz hazırlanmıştır. Kanun.
14. Asgari ücret karşılığında çalışanların ücretleri. Yani asgari ücretle çalışanlara 1/4 haciz uygulamasının yapılmaması gerekir diyor. Yıllardır vurguladığımız. Şimdi ben bununla kalmayacağım. Ben bu kanun teklifini veren milletvekilimizin yanına gidip onu elini sıkacağım ve ona bununla ilgili bir röportaj yapmayı da ben de vatandaşlık görevim gereği insanlara duyurmak benim vatandaşlık görevim kardeşim. İcra borcu olan vatandaşa, asgari ücretle çalışan vatandaşıma maaş hacizi uygulanması kayıt dışı çalışmaya yol vermektedir. Maaşından kesilmesin diye sigortalı görünmüyor bazı kardeşlerimiz. Suç olduğunu bilmesine rağmen. Hangi biriniz konuşuyorsunuz bunu? Milletvekilime teşekkür ediyorum. Kim olduğu umurumda bile değil. Vatan millet bayrak çizgisi hariç tabii ki. Yani inanamıyorum ya. Yani şu kanun teklifinin verilmesi bile bizim bana göre ayıbımız ya. Niye biliyor musun? Böyle bir şey olmaması gerekiyor normalde. Bana böyle ters geliyor abi, anlamıyorum ben ya. Yıllardır vurguluyorum yani. İnşallah Ankara'ya gideceğim. Bu maaş hacizinin üstüne üstüne gidiyorum arkadaşlar. Bir de bu yasal olmayan faizlerin işletilmesi. %9'dan faiz oranının %9'dayken bu insanlar borçlarını ödeyemezken, %24'e çıkardığın zaman bu borçlarını ödeyecekler mi ya bunlar? Nasıl ödeyecekler kardeşim? Bir de bundan mutluluk duyanlar var ya. Mutluluk duyanlar var bununla ilgili. %9'dan %24'e çıkmıştır. Başardık diye haber yapıyorlar. Yazıklar olsun be. 10 bin lira ödeyemeyen adama %9 yasal faiz oranı işletilip bir yıl, 2 yıl sonra 13 bin, 14 bin olarak geri almaya çalışıyorsunuz. Ödeyemiyor. 10 bin ödeyemeyen adama %9'dan %24'e çıkartıyorsunuz belli bir aydan sonra. Nasıl ödeyecek bu adam bu saatten sonra bu borcunu? Nasıl ödemeyi bekliyorsunuz? Benim param eriyor. O adamın da geliri aynı. Adamın geliri aynı kardeşim. Asgari ücret ne kadar? 17 bin değil miydi? 17.002 TL değil miydi? Evet. Faiz oranı kaçtı? %9. Şu anda kaç? %24. Asgari ücret ne kadar? 17.002. Aynı duruyor.
Ondan sonra seviniyorsunuz. Faizi yükselttik. O kesimden bahsediyorum ben. Herkes borcunu ödemek zorunda. Evet. Ama sıkıştırılarak değil. İnsanların telefonlarına mesaj göndererek, psikolojik baskı uygulayarak değil. Faizleri yükselterek değil. Bu adamlar borçları nasıl ödeyecekler ya? Allah'ıma kitabıma sinirlerim geliyor bazen ya. Bak neyse görüşürüz abi.